En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Salı, ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün sizlerle konuşacağımız konuların başlıklarına kısaca bakalım. İsrail'in Refah'a yönelik saldırısına dünyadan tepkiler var. Avrupa'da da on binlerce kişi sokağa indi. Öte yandan Avrupa'da önemli bir karar alındı çünkü Filistin'i tanıyan ülkelerin sayısı arttı. Bunların arasında Avrupa Birliği'nden ülkeler de var. Tarihi bir karar. Onların detaylarına birazdan bakacağız. Öte yandan Almanya'da bir salgın alarmı verildi. Neyle ilgili Robert Koch'un açıklaması var. Başka bir gelişme ise vatandaşlık parası ile ilgili. Malum son dönemin en çok tartışılan konularından birisi. Bununla ilgili bir kişiden bir itiraf geldi ve onunla ilgili de açıklamalar var. Çalışmadan eline dört bin euro geçtiğini belirtiyor bu şahıs. Tabii bu tartışmalara da değineceğiz. Yine yurt dışından Türkiye'ye götürülen telefonlarla ilgili önemli bir haberimiz var. Son olarak İngiltere'de açılan bir cami açılışında sizlerle paylaşmış olacağız. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. İsrail'in Refah kentinde yerlerinden edilen Filistinlilerin bulunduğu kampa düzenlenen saldırıda İsrail tarafından gerçekleştirilen saldırı dünyada büyük bir infiale yol açtı. Bombalardan kaçıp sığındıkları Birleşmiş Milletler kampında kırk beş kişi yine maalesef İsrail'in bombalarıyla hayatını kaybetti. İsrail Başbakanı'nın da trajik bir hata diyerek geçiştirdiği bu katliama yönelik Avrupa'da da sert tepkiler var. Avrupa'nın birçok ülkesinde on binlerce kişi Refah saldırısı sonrası sokağa indi.
İsrail savaş uçakları Refah ilinin kuzeybatısında yerinden edilmiş Filistinlilerin kaldığı çadır kampı bombaladı. Saldırıda aralarında çocukların da bulunduğu onlarca Filistinli hayatını kaybetti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise Refah kentinde yerinden edilmiş Filistinlilerin kampına yaptığı saldırının trajik bir hata olduğunu ileri sürdü. Öte yandan İsrail'in Refah'taki bir kampı bombalamasının ardından bölgede ortaya çıkan görüntüler sosyal medyada hızla yayılırken Avrupa'da on binlerce kişi İsrail'in yaptığı katliama karşı sokağa indi.
Almanya'nın başkenti Berlin'de binlerce kişi İsrail'in saldırısını protesto etmek için kentin sembol yerlerinden Alexanderplatz meydanında toplandı. Filistin bayrakları ve üzerinde Özgür Filistin, ellerinizi refahtan çekin, İsrail'i silahlandırmayı durdurun yazan dövizler taşıyan göstericiler, soykırımı durdurun şeklinde sloganlar attı. Fransa'nın başkenti Paris'te göstericiler, İsrail ordusunun Refah kentinde zorla yerlerinden edilmiş Filistinlilerin kampına düzenlediği saldırıya tepki gösterdi. Paris'te San Agustin Meydanı'nda toplanan on binlerce kişi, İsrail'in saldırılarının devam ettiği Gazze'de bir an önce ateşkes sağlanmasını istedi. İsrail Uluslararası Adalet Divanı'nın saldırılarını durdurma kararı aldığı Gazze şeridindeki Refah şehrinde yerlerinden edilmiş Filistinlilerin çadırlarına yirmi altı Mayıs'ta saldırı düzenlemiş, saldırıda en az kırk beş Filistinlinin hayatını kaybettiği açıklanmıştı.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları sürerken aralarında çocuk, bebeklerin de olduğu elli bine yakın kişi bu saldırılarda can verdi. Maalesef can vermeye de devam ediyor. Avrupa'da bu saldırılara sessiz kalmayan ülkeler de var. Bu ülkelerin başında gelen İspanya ile birlikte Norveç ve İrlanda'dan tarihi bir karar geldi. Bu üç ülke Filistin devletini resmen tanıdıklarını duyurdu. Bu karar çok önemli çünkü Filistin'i Birleşmiş Milletler'in üçte ikisinden fazlasına denk gelen yüz kırk civarında ülke tanıyor olsa da batılı büyük güçlerden hiçbiri şu ana kadar bunu yapmamıştı.
Avrupa'da İspanya'nın ardından Norveç ve İrlanda'da Filistin'i resmen devlet olarak tanıdığını duyurdu.
Un reconocimiento que hemos adoptado porque es de justicia con el pueblo palestino.
İspanya Hükümet Sözcüsü Pilar Alegria, İspanya'nın Filistin'i resmen tanıdıklarını duyurdu. Alegria, kabinenin Filistin devletini tanımak için önemli bir karar aldığını ve bunun İsraillerle Filistinlilerin barışa ulaşmasına yardımcı olmak amacıyla yapıldığını söyledi. İspanya, İrlanda ve Norveç ilk olarak yirmi iki Mayıs'ta yaptıkları açıklamada Filistin devletini bugün tanıyacaklarını açıklamasını yapmıştı. İrlanda'da Filistin devletini resmen tanıdığını açıkladı. Hükümet tanımayı bu sabah kabine toplantısında onayladı. Açıklamada hükümet Filistin'i egemen ve bağımsız bir devlet olarak tanıyor ve Dublin'le Ramallah arasında tam diplomatik ilişkiler kurmayı kabul ediyor denildi. İrlanda'nın Filistin'e büyükelçi atayacağını da duyurdu.
Öte yandan Norveç'te gece yarısı yürürlüğe giren kararname ile Filistin Devleti'ni resmi olarak tanıdı.
Har besluttet at Norge vil anerkjenne staten Palestina.
Almanya'da yeni bir salgın alarmı verildi. Yeni salgının adı boğmaca. Almanya'da bu yıl çok sayıda insanın boğmaca hastalığına yakalandığı ortaya çıktı. Uzmanlar vatandaşları salgına karşı dikkatli olmaları için uyarıyor.
Almanya'da boğmaca alarmı verilirken bu yıl çok sayıda insanın bu hastalığa yakalandığı açıklandı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Robert Koch Enstitüsü'nden çocuk doktoru ve epidemiyolog Victoria Schönfeld, koronavirüs pandemisi sonrası daha sık yapılan boğmaca testlerinin de bu artışa katkıda bulunduğunu vurguladı. Enstitüye göre yüksek derecede bulaşıcı olan hastalık aşısız kişilerde üç aşamada ilerliyor. Buna göre ilk bir ila iki hafta boyunca soğuk algınlığı benzeri belirtiler, burun akıntısı, hafif öksürük ve hafif ateş görülebiliyor. dört ila altı hafta süren ikinci aşamada kramp benzeri öksürük nöbetleri meydana gelebiliyor. Öksürük nöbetleri kusmayla birlikte olabilirken özellikle kusmanın küçük çocuklarda ortaya çıktığı aktarıldı. Üçüncü aşamadaysa hastalık yavaş yavaş azalıyor fakat kuru öksürük aylarca sürebiliyor. Öte yandan boğmacanın en yaygın komplikasyonu zatürre olarak dikkat çekiyor. Özellikle hasta bebeklerin ve yaşlıların yüzde onuna kadar olan bir kısmının bu durumdan etkilendiği belirtiliyor.
Evet, çevremizde de hasta olan insanların sayısı arttı. Onun için biz de buradan bu dikkatli olun çağrısını sizlere iletmiş olalım. Aman dikkat. Havalar da bir geçişken bu dönemde tabii hastalık sayısı da daha da artabilir. Onu da söyleyelim. Almanya'da son dönemde vatandaşlık parası gündemde. Vatandaşlık parasına yapılan zam çalışanların da bir bölüm çalışanların diyelim tepkisini çekiyor. Çünkü çalışanların zam oranının çalışmayanlardan daha düşük olduğu belirtiliyor ki bu ifade de doğru. Şimdi bununla ilgili son dönemde Alman televizyonuna yansıyan bir itiraf var. Vatandaşlık parası alan bir kişi hem vatandaşlık parası aldığını, hem devletten yardım aldığını, hem de bunun yanı sıra çalıştığını söyledi. Tabii ismini de belirtmedi. Yani yardım alırken çalıştı, ikisini birlikte almaya da devam etti. Aslında tabii ki usulsüz bir durum, yasak. Sosyal yardım alamaz çalışan bir kişi bu noktada ancak almaya devam etti. Ay sonunda eline geçen para ise birçok kişinin belki de ulaşamadığı bir miktar. Hem yardım alıp hem çalışan kişi ay sonunda dört bin euroya kadar bir geliri olduğunu belirtti. Tabii ki bu çok kişinin de tepkisini çekti. İzliyoruz.
Almanya'da çalışamayanlara ödenen sosyal yardım, vatandaşlık parasının giderek daha çok istismar edildiği ortaya çıktı. Kişi başı aylık beş yüz altmış üç euro olan vatandaşlık parası ödemeleri ev kirası yardımıyla birlikte kişi başına bin iki yüz euroyu geçerken vatandaşlık parası alanların bir kısmının kaçak çalıştığı da tespit edildi. Medyaya ismini değiştirerek açıklamalarda bulunan vatandaşlık parası alan bir kişi ayda bin iki yüz euro sosyal yardım almasına rağmen ayrıca kaçak olarak çalıştığını açıkladı. Medyada ismi Niko olarak verilen kişi asgari ücretle çalışmak istemiyorum. Onun için hem vatandaşlık parası alıyorum hem de kaçak olarak çalışıyorum itirafında bulundu. Eğer işleri iyi giderse vatandaşlık parası ödemeleriyle birlikte bazen ayda dört bin euroya kadar para kazandığını itiraf eden kişi hayat pahalılığının kendisini bu yola ittiğini ileri sürdü. Öte yandan vatandaşlık parası ödemesi uygulaması sonrasında Almanya'da kaçak yani kayıt dışı istihdamda önemli oranda bir artış olduğu tespit edildi. Almanya Gümrük ve Maliye Çalışanları Sendikası kaçak çalışma vakalarının çoğunluğunun da bildirilmediği için tespit edilmesinde zorluk yaşandığını açıkladı. Vatandaşlık parası aldığı halde ayrıca kaçak çalışanların sayısının ne kadar olduğu bilinmiyor.
Tartışılan bir konu, herhalde bu tartışmaya bitmeyecek gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi sosyal yardımlarla geçinip ay sonunda eline dört bin euroluk bir miktar geçiyormuş. Maalesef haftada kırk saat çalışan birçok insan bu miktarı hayallerinde bile bulamıyor. Ee, çok yüksek bir miktar o kişiler için. Ee, umarız tabii çalışan insanların da bu noktada gelirleri artar. Bu zamlar onlara da yansıtılır. Onu da belirtelim. Şimdi yayınlarımızı izlemeye başlarken beğenip paylaşarak devam ederseniz çok memnun oluruz. Tabii yorumlarınızı da sizden rica ediyoruz. Birçok konuda sizin yorumlarınız bize yol gösterici oluyor. Dün gündemimizde Almanya'daki birçok konuyu işlemiştik. Dün sizlerden de yorumlarınızı istemiştim. Genel manada tabii sizlerin yorumlarınız nasıl, onlara da bakalım şöyle. Dün mesaj atan izleyicilerimizin yorumlarına kısaca bakalım. Emeklilikle ilgili yazanlar var. İşverenler bizler için emeklilik kasasına ödediği meblağı e, geri versinler demiş bir izleyicimiz. Erken emeklilikten bahsetmiş. Korona aşısı ile ilgili yine yorum yapan bir izleyicimiz var. Anaokullarında yer bulamadığını belirtmiş. Maalesef bu da Almanya'da devam eden bir sorun. E, ilerleyen dönemde daha da artacağı e, belirtiliyor. Dünkü yayınımızda da ona, ona vurgu yapmıştık. Umarız ilerleyen dönemde anaokullarındaki bu sorunun çözülür diyelim. Yine bugünkü tabii başlıklarımızla ilgili varsa yorumlarınızı lütfen mesajlarda bizimle paylaşın. Yine bugünkü tartışılan bir konu vatandaşlık parası. Siz o konuda ne düşünürsünüz? Yine e, Almanya'daki son dönemdeki salgın. Tabii ki sıradaki haberlerimizle ilgili mesela şu anda Almanya'da değil tüm Avrupa'da da aslında son dönemde gündem olan bir konuyu tartışacağız. E, sizlerle paylaşacağız. Malum geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye giderken cep telefonu götürülmesiyle ilgili yeni bir e, kanun açıklanmıştı, yeni bir kural açıklanmıştı. Bununla ilgili çok önemli bir kişiden bir e, demeç aldık. Onu da sizlerle paylaşacağım şimdi. Yabancı hat kullanan vatandaşların Türkiye'ye girişlerinde ikinci telefon uygulamasına ilişkin kısıtlama getirilmesi bilgisinin doğru olmadığı ortaya çıktı. AK Parti Dış İlişkiler Başkanı Zafer Sırakaya Camia T V'ye konuştu. Sosyal medya hesabından da bir açıklama yaptı. Sırakaya yolcunun yanında ve aktif olarak kullandığı diğer telefonları için gümrüklerde herhangi bir yaptırım uygulanmadığını söyledi.
Yurt dışından getirilen ikinci cep telefonlarının ülkeye girişinin yasaklandığına dair yayılan bilgilerin gerçeği yansıtmadığı belirtildi. AK Parti Dış İlişkiler Başkanı Zafer Sırakaya'nın X hesabından yaptığı paylaşıma göre iki bin on dokuz yılında yapılan düzenlemelerde herhangi bir değişikliğin söz konusu olmadığı vurgulandı. Birden fazla telefon getirme yasağının yolcunun yanında ticaret, hediye ve benzeri maksatlarla getirdiği ve kullanmadığı telefonları kapsadığını belirten Sarıkaya, yolcunun yanında ve aktif olarak kullandığı diğer telefonları için gümrüklerde herhangi bir yaptırım uygulanmıyor diye ekledi. Ancak ikinci telefonun aktif olmaması ve hediye maksatlı getirilmesi durumunda bu cihazın yurda girişine izin verilmeyeceği ve söz konusu cihazın gümrük ambarına alınacağı belirtildi. Telefonun ambarda üç ay bekleyebileceği, bu süre içinde yurt dışına çıkarılması ve talep edilmesi halinde iade edileceği bilgisi paylaşıldı. Yurt dışında ikamet eden ve beraberinde mobil cihaz getiren vatandaşlar yüz yirmi günlük kayıtsız cihaz kullanım sürelerini E-Devlet üzerinden otuzar günlük sürelerle iki defa olmak üzere toplam yüz seksen güne kadar uzatabiliyor.
Evet, böylece bir kafa karışıklığı da Camia T V vesilesiyle çözülmüş oldu. Tabii son dönemde bununla ilgili sıkça mesaj da aldık. Türkiye'nin bu, bu yöndeki adımıyla ilgili bu yaptığımız haberle, Sırakaya'nın yaptığı açıklamalarla da ortaya çıktı ki Avrupa'da yaşayan bir vatandaş ikinci kullandığı telefonu yanında götürebilir. Herhangi bir kısıtlama yok. Sadece hediye götürülen telefonlar için böyle bir kısıtlama söz konusu. İkinci, üçüncü hediye götürülen telefonlar için onu da belirtmiş olalım. Şimdi geçelim gündemin diğer başlığına, beni de gerçekten gururlandıran bir habere. Çünkü Amerika'dan Japonya'ya kadar dünyanın birçok noktasında hizmetlerini sürdüren İslam Toplumu Milli Görüş'ün İngiltere Bölge Merkezi yeni hizmet binası törenle açıldı. Açılışa İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün'le birlikte çok sayıda davetli katıldı. Açılışta konuşan Ergün, İslam Toplumu Milli Görüş camilerinin dini, toplumsal ve kültürel bir merkez olduğuna da dikkat çekti.
İslam Toplumu Milli Görüş İngiltere bölgemizin bölge merkezinin açılışında bir aradayız.
İslam Toplumu Milli Görüş İngiltere Bölge Merkezi Yeni Hizmet Binası törenle açıldı.
Açılışa İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün'le birlikte Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden bölge başkanlarıyla çok sayıda davetli katıldı.
أولئك حبطت أعمالهم وفي.
İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, İngiltere bölgesinin yeni hizmet binasının açılışında bir konuşma yaptı. Ergün, İslam Toplumu Milli Görüş camilerinin dini, toplumsal ve kültürel bir merkez olduğuna dikkat çekti.
İnandınız, Rabbimize hamdolsun. Bugün yeni şubelerin açılacağına hep beraber inanıyoruz. Yetmez, camilerimiz, eğitim merkezlerimiz Allah'ın izniyle anaokullarımız ve ilkokullarımızın olacağına da biz yürekten inanıyoruz. Göreceksiniz, asıl hedefimiz azınlıkta yaşamış olduğumuz, yeni vatan edinmiş olduğumuz bu topraklarda İslam'ın başta Müslümanlar tarafından iyi öğrenilmesi, Hazreti Adem ve Havva'dan akraba olduğumuz bu topluma İslam'ın anlatılması için emek sarf edecek bireylerin yetiştirilmesi gayretidir bizim gayretimiz.
Eğitim, kültür, sosyal ve dini alanlarda faaliyet gösterecek olan merkez, İngiltere'deki Müslüman toplumun bir araya gelip kaynaşacağı önemli bir buluşma noktası olacak.
Ee, bu binamızın içinde güzel bir mescidimiz, ofislerimiz, Hasene, Ukba teşkilatımızın ofisleri ve yirmi beş kişilik e, üniversite yurdumuz bulunmakta. Bahçesiyle, park alanlarıyla çok güzel bir bölge merkezi oluştu. Gençlik merkezimiz de var, konferans salonumuz var içinde. Emeği geçen tüm kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah e, İngiltere'de açmış olduğumuz camilerimizin koordinasyonu buradan olacak ve teşkilatımızın misyonu buradan idare edilecek. Ben tekrar tüm katılan kardeşlerimize de yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi ve hepsini Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Yeni hizmet binasının açılışı dolayısıyla bir açıklama yapan İslam Toplumu Milli Görüş Bölge Başkanlığı, açılışa katılan ve destek veren herkese teşekkür etti. Açılışta Londra'nın Enfield İlçe Belediye Başkanı Muhammed İslam, Türkiye'nin Londra Din Hizmetleri Müşaviri Ensari Yentürk, Londra Eğitim Müşaviri Mevlüt Ceylan, İngiltere'de faaliyet gösteren çeşitli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, iş adamları ve İslam Toplumu Milli Görüş İngiltere Teşkilat mensupları da hazır bulundu.
Uzun zamandan beridir emek verip e, çalışmalar yürüttüğümüz e, binamızı kısmetse inşallah e, dünyanın farklı yerinden gelen katılımcılarımızla beraber e, ve bu yurttaşlarımızla beraber bugün açılışını kısmetse inşallah yapacağız.
E, çok şükür e, teşkilat olarak e, İngiltere'de e, son yıllarda e, aktifleşen birimleriyle beraber, idareciyle beraber, cemaatleriyle beraber aktifleşen bir süreçteyiz.
Bugün İngiltere I C M G bölge binamızın açılışındaydık.
Çok kıymetli, çok yoğun duygular içindeyiz. İnşallah bu bizler için, geleceğimiz için, tüm İslam ümmeti için çok güzel işler çıkaracağımız bir alan daha oldu.
Dünyanın birçok noktasında bu hizmetler artık hızla büyüyor. Tabii çok önemli. Avrupa'da bu topraklarda cami eksenli bir birleşme, insanların ulaşabileceği bu e, mabetleri inşa etmek, onlara destek vermek, bu kurumların oluşmasını sağlamak çok önemli. Onun için biz de e, buraların oluşmasına emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bunu bir kez daha buradan da belirtmiş olalım. Bu vesileyle bugünlük yayınımızı noktalamış olduk. Yarın inşallah aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.